Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Eren Koçak.
Eren, öğrenci misin?
Evet, öğrenciyim.
Pandemi dönemini nasıl geçiriyorsun?
Pandemi dönemini şu anda çok rahat geçiriyorum. Kendi açımdan aşırı rahat geçiriyorum. Evde yatıyorum. Derslerime girebildiğimce girebiliyorum. Daha sonra saatlerim boyunca dışarıda istediğim gibi geziyorum.
Peki kısıtlamalarda işte uygulanan uzaktan eğitim yeterli oldu mu size?
Uzaktan eğitim yeterli tabii ki de olmuyor. Uzaktan eğitimin yeterli olması imkansız hatta. Uzaktan eğitimin yeterli olması için tek çare yüz yüze eğitim. O da bu zamanlarda imkansız olduğu gibi. Hiçbir yerin açılmaması lazım bence. Hele ki üniversitelerin hiç açılmaması lazım. Ve bence açılacaksa da kademe kademe 12 ve 8'leri açmaları lazım. Bu kadar yani.
Ama bu süreçte ilkokul birinci sınıf öğrencileri de okumaya çok geç geçti uzaktan eğitimden dolayı. Yani sadece 12. sınıflara ve 8. sınıflara açıldığında onlar da mağdur oluyor.
Evet, onlar da mağdur oluyor ama korona olmaktansa bence mağdur olmak daha iyi diye düşünüyorum kendi açımdan. Böyle yorumluyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, sağ olun.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Kamil Güven. Artvin Merkez Oruçlu Köyü'nden köy nüfusu kayıtlıyım. Artvin'de çalışıyorum. Emekliyim ama yine çalışıyorum.
Kamil Bey, ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz son süreçte?
Son süreçte ekonomik felç. Ekonomi. Yani herkesin ekonomisi felç. Benimki de felç. Biz iki kişi çalıştığımız halde emekli maaşını alamıyorum ben. Çünkü kredilere kesiliyor. Çalıştığımla geçinmek zorundayım. Onu da ev kirasını ödüyorum yarısıyla. Yarısıyla telefon, elektrik, su, yiyecek, yiyecek hiçbir şey kalmıyor bize. Öyle yani kısaca.
Yani bugün haberleri en çok kaplayan bir haber, simide bile zam geldi. Ama biz halen daha Ay'a çıkmayı planlıyoruz. Cumhurbaşkanımızın da böyle bir açıklaması oldu. Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yıl dönümünde Ay'a milli ve hibrit uydumuzu göndereceğiz. Sizce gerçekleşecek mi?
O çok mümkün gözükmüyor. Yani ben inanmıyorum. Türkiye'de çünkü biz buradan köyümüze gidecek kadar devlet bize bir şey veremiyorken yani Ay'a gitsek ne olacak? Ay, benim köyüm Ay'dan daha iyi şu anda ama ben köyüme gidemiyorum şu anda. O vaziyetteyim. Çünkü benzin parasını servis olmadığı için özel arabayla gitmek lazım. Benzin parasını koyamıyoruz, veremiyoruz. Kendimize para kalmıyor. Nerede kaldı ki Ay'a gitmek? Çok zor. Ben inanmıyorum yani olacağına.
Peki ekonominin bu gidişatının sebebi pandemi mi sizce?
Ya pandemi tabii her ülkeyi etkiledi ama devlet aslında Türkiye yani Türk devleti buna gücü yetecek kadar şeyi var, sermayesi, dolaşımda parası var ama bu insanlara biraz eşit dağıtılmadığı için bu pandeminin daha kötü sonuçlarını yaşıyoruz şu anda. Yani biz ekonomiden pay alamıyoruz. Yeterli pay alamadığımız için, normal şartlarda geçinemediğimiz için bu sorunları yaşıyoruz. Yoksa normalinde pandemi süreci her ülkede yaşanıyor ama hiçbir ülke bu kadar sorun yaşamıyor. Hiçbir ülkenin vatandaşı bu kadar sorun yaşamıyor yani.
Temel gıda ürünlerine gelen zam var, sürekli bir zam. Örneğin ayçiçek yağına, yumurtaya. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla ne diyelim yani ayda bir kere bir litrelik yağ alıyoruz. <laughs> Onunla idare etmeye çalışıyoruz. Zeytinyağını ben senede bir kere alıyorum. İşte o benim mutluluğum o anda. Ondan sonra çok kısa sürüyor gidiyor. Yani zeytinyağını almak bir tarafa biz artık öteki sıvı yağları da normalde yani çok bol miktarda kullanamıyoruz. Artık eskisi gibi şey yok. Yani gıda maddeleri çok ucuz olması gerekirken yaşamsal kaynaklar çok ucuza elde etmemiz gerekirken biz bunları elde edemiyoruz. Yani yaşamsal kaynaklarımız pahalı Türkiye'de.
Peki Artvin'de yaşıyorsunuz. Bugün 16 Şubat Cerattepe mücadelesinde yıl dönümü. 6. yıl dönümü. Buna dair neler söyleyeceksiniz?
Ya Cerattepe aslında bizim vazgeçilmez bir yerimiz. Yani oranın doğası, suyu Artvin için gerekli. Oradan çıkacak altın Artvin doğasından çok daha değerli değil. Oradan çıkacak altını yani kimse o şeyden zaten faydalanmayacak. Yani bize gelmeyecek. Onun dönüşü yok bize ekonomik olarak. Biz doğamızı da kaybediyoruz. Yani bundan başka belli bir zümre faydalanacakken altın çıkaracaklar, bilmem ne yapacaklar. Onlar bizi hiç ilgilendirmiyor. Biz doğamızı kaybediyoruz bir de üstüne üstlük. Yani o altından zaten vatandaş olarak hiçbirimiz faydalanmayacağız. Bize dönüşü olmayacak. Ve topraklarımız, ağaçlarımız, suyumuz, yaşam kaynaklarımız elden gidiyor, pisleniyor. Daha yaşanmaz hale geliyoruz o zaman. Yani doğamız daha yaşanmaz hale geliyor. Suyumuz, su kaynaklarımız kirleniyor. Her şeyden bir hastalık şeyi türedi. Çok rahatlıkla da suyu içemiyoruz. Çekine çekine ya da marketlerden alıp içeceğiz artık, başka çaresi yok. Yani diyeceğim bu.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Menderes Yunus Yarar.
Ne?
Bakın burası çok önemli. Yaklaşık 11 aydır işsiz geziyorum. Özürlüyüm. Hiçbir yerde iş yok. Her taraf bitmiş durumda. Batık durumda. Şu anda adım atacak gücümüz yok.
Cumhurbaşkanımız Erdoğan Ay'a gitmekle, yani uzaya gitmekle ilgili bir şey açıkladı. 2023'te ilk hibrit milli uydumuzu göndereceğiz diye. Buna dair neler söyleyeceksiniz?
Biz ay sonunu getiremezken aya gitmekten bahsediliyor. Bunlar fasalya, boş laflar. Sonumuz iyi değil.
Pandemi nasıl geçiyor sizce? Ekonomiyi nasıl etkiledi?
Pandemi sadece bir şekilde engellenebilir. 15'er gün, 15'er gün kapatacaksın. Millete yemeğini kapısına götüreceksin. %80, %90 bu iş biter.
Ama ne yazık ki ülkemiz pandemi sürecinde halkından, vatandaşından para isteyen 9 ülkeden biri ve pandemiyi yönetmekte de olumsuz yanıt alan ikinci, yani olumsuz olarak geri dönüş alan ikinci ülke. Yani bunu nasıl sağlayabilecek 15 günlük kapatmalar olursa?
Çaldıklarını geri verecekler. Öyle bitecek iş. Başka yok.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Merhaba, seni tanıyabilir miyim?
Peki, ismim Sercan, soyadım Bolluk.
Kaç yaşındasın?
10.
10 yaşındasın. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
5'e gidiyorum.
5'e gidiyorsun. Uzaktan eğitim nasıl geçti Sercan?
Yani benim için güzel geçti ama pek yani yüz yüze daha iyiydi, yani çok anlamıyoruz.
Şimdi başlayacak 1 Mart'ta da okullar. Gidecek, sen gidecek misin?
Gideceğim tabii.
Peki zaman nasıl geçiriyorsun evde? Evden dışarıya çok fazla çıkamıyorsunuz siz.
Evet, evden çok dışarıya çıkamıyoruz ama maskemizi takıp aşağıda oynayabiliyoruz gene de. Evde de ablam abim var, onlarla da oynayabiliyoruz. Yemek de yapıyoruz, oyunlar da var. Onları oynuyoruz.
Bu süreçte mutfağa da girdin.
Evet, girdim.
Neler yapıyorsun mutfakta?
Yani krep yapıyorum, waffle yapıyorum. Yaparım bütün tatlıları.
Maşallah. Peki söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani herkes evde kalsın. Sonuçta bu süreç bitecek. Başka bir şey de demek istemiyorum.
Peki çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Görüşürüz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Tabii ki de Onur Arslan, Ankara Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği, Artvin Şavşat doğumluyum. İle
Kaçıncı sınıfsın Onur?
birinci sınıfım.
Peki bir gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Elbette ülkedeki herhangi bir genç gibi benim de bir gelecek kaygım var. Ülkemizde normal yaşamak zor olduğu için yani gençlerin şu anda yapacak bir şeyi yok. Zor bir dönemden geçiyoruz zaten, virüs dönemi. Online eğitim, diğer zorluklarda hastalıkta olduğundan yaşamak zor oluyor. Bir kaygımız oluyor.
Sizin gibi bölümlerin pratik eğitimlere daha çok ihtiyacı var aslında. Ne gibi yani online eğitim bu pratik dersleri ya pratikte yapmanız gerekenleri sağlayabildi mi?
Pratik genelde birinci sınıf olduğum için o kadar zorlanmadım. Diğer şey dönemlerde olsaydım, diğer üst sınıflarda olsaydım daha çok zorlanırdım ama yine de eksikliğini hissediyoruz yüz yüze eğitimin. Yani diğer arkadaşlarıma daha zor olmuştur bu dönem.
Sen hem bir üniversite öğrencisi olarak hem de Artvin'de bu pandemi dönemini Artvin'de geçiren biri olarak neler yaptın pandemide? Nasıl zamanını geçirdin?
Ya pandemide başlarda daha çok film izliyor, kitap okuyordum veya işte derslerime çalışıyorum. Pek sosyalleştiğim bir arkadaşlarımla buluştuğum veya kafa dağıttığım bir şey yapmadım. Ama zaman geçirmekte bir yere kadar, bir yerden sonra kendini salıyorsun. Yani hiçbir şey yapmadığın bir dönem oluyor. Geriliyorsun, kötü hissediyorsun. Daha hastalık da var. Yani pek Artvin'de etkinlik için bir yer yok. Zaten virüs zamanı hiçbir yerde de böyle etkinlik olduğu veya kafelerin açıldığı bir ortam yok. Arkadaşlarımızla da buluşamıyoruz. O yüzden sıkıcı, zor bir dönem geçirdik.
Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bir şey vardı. Uzaya bir uydu göndereceğiz. Yani milli ve hibrit uydumuzu göndereceğiz. 2023'te yani Cumhuriyet'in 100. yılında da bunu gerçekleştireceğiz diye. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Yani Türkiye'de genelde sözler hep verildi ama tutulmadı yani. Pek beklemiyorum yani olacağını. Çünkü uzay konusunda da çok geride bir ülkeyiz. Yani gelişme olmadı şu ana kadar, herhangi bir gelişme de görmedik. Yani sözler verilmiş olsa da birden denildiği gibi yapılacak bir olay değil. Altyapısı olması, bir kaynağı olması lazım. Yani pek beklemiyorum. Çünkü Arabistan'ın bile uydu yolladığı var, gelişmeleri var, Çin'in var, herhangi bir başka bir devletin var ama bu devletlerin bir altyapısı oluyor, bir kurulumu, kuruşu oluyor. Buna bir bütçe ayırıyorlar. Bizde öyle bir bütçe veya öyle bir <laughs> vizyon yok.
Yani Türkiye'de uzay konusunda eğitim anlayışı nasıl peki?
O da biraz şey yani Türkiye'de genelde belli bölümler zaten okunuyor. Uzayla ilgili bir bölüm tutulmuyor. Yani tutulsa da Türkiye olarak düşünülmez zaten. Bu dışarıda daha çok tutuluyor yani. Dışarıda hatta bunun ihtiyacı da oluyor. Videolarda falan görmüştüm geçen de. Mesela NASA'da stajyer sordukları falan oluyormuş uzayla ilgili araştırmalarda, <laughs> uzay çalışmalarında ama Türkiye'de bir gelecek olduğunu düşünmüyorum bu meslekte.
Bu dönemde alınan kısıtlamalar sana göre yeterli mi?
Ya kısıtlamalar yeterli değil. Bu biraz da halkımızdan dolayı bizim de bir şeyler yapmamız lazım. Yani çok insan olduğu zaman zaten tutulmayacağı belli bunların. Uyulmayacağı belli. Kısıtlamalar da bazen uyuluyor. Yani halka oluyor genelde olan. O yüzden yeterli olmadığı yerler oluyor.
Ne gibi şeyler yapılabilirdi? Ne gibi önlemler alınabilirdi?
Yani daha devlet büyüklerinin de kısıtlamalara uyması da tutarlı olmaları olabilirdi ama halka yönelik olunca sadece gücü az olanın evde kaldığı bir dönem oluyor. O yüzden de yetersiz oluyor. Biraz daha şey öngörülü olsa, diğer devlet büyükleri de örnek olsa daha iyi olabilirdi.
Çok teşekkür ederiz.
Hemen teşekkür ederim.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Ben ismim Mehmet Akgül.
Mehmet amcacığım, kaç yaşındasınız?
70
70 yaşında. Bugün Covid aşısı yaptırdınız.
yaptırdım.
Kaçıncı doz aşınız bu sizin?
Birinci dönem aşı.
Neler söylemek istersiniz?
Bu hizmete teşekkür ediyorum. Söyleyeceğim bu. Devletin bu husustaki gösterdiği hassasiyeti memnuniyetle şey yapıyorum, teşekkür ediyorum.
Kendinizi daha da güvende hissediyor musunuz?
Tabi bu aşı bu hastalığı için icat edildiğine göre, vurulduğumuza göre güvenli hissediyorum. Zaten bu aşıyı bekliyordum zaten. Epey zamandan beri. Evet.
Siz hastalık geçirmediniz şimdiye kadar.
Hayır.
Kendiniz peki aşı dışında nasıl önlemler alıyorsunuz korunmak için?
Korunmak için kanunlara uyuyorum. Nasıl ki o şeye gündeme geldiği günden beri devletin verdiği talimatlara harfiyen uyuyorum. Ve bugüne kadar da Allah'ın izniyle kendimizi koruduk. Allah da korudu. Bu şekilde buraya kadar geldik.
Peki sağlıcakla kalın. Teyzeciğim, sizi de tanıyalım.
Bu da bizim hanım.
Benim ismim de Asiye Akgül.
Siz de yaptırdınız Covid aşısı. Kaç yaşındasınız?
Ben de yaptırdım, evet. 73 yaşında ben de.
3 yaşındasınız. Kendinizi güvende hissediyorsunuz.
Evet. Korkuyordum ama inşallah bir şey olmadı. Fena korkuyordum aşıdan. <laughs>
Kısıtlamalara da uyuyorsunuz bu süreçte.
Evet, evet. Hiç evden çıkmıyoruz bir yere işte.
Bu da aynı beraber.
Bu gene cumalara gidiyor, ben hiç bir yere çıkmıyorum.
Peki. Söylemek istediğiniz bir şey var mı sizin?
Bir şey sağlık, can sağlığı ne istiyor. Biraz boğazım sıkışıyor, <laughs> boğazım ağrıyor da şey yapamıyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler.
Ben de
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Muammer. Muammer Artvinliyim. Burada doğdum, burada büyüdüm, burada yaşıyorum.
Kaç yaşındasınız Muammer Bey?
67.
Bugün aşı oldunuz, Covid aşısı. Peki kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Vallahi normal diye değişen bir şey yok. Gayet iyi.
Aşı kesin çözüm olacak mı bu hastalığın ilerlemesinde?
Vallahi bu konuda bizim bir şey söyleme şeyimiz yok. Yalnız basından, takip ettiğimiz yerlerden %50 koruma oranı var. Herhalde olacaktır yani muhakkak.
Peki aşının yanında yine uyduğunuz önlem, yani aldığınız önlemler var mı?
Ya kendim tabii maske kullanıyoruz. Ondan sonra topluma girmiyoruz. El hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Evde devamlı limon, o tür şeyler, gripe karşı şeyler, o tür şeyler kullanıyoruz. Yani bunlara dikkat ediyoruz yani.
Alınan kısıtlamalar yeterli oluyor mu sizce?
Vallahi şu ana kadar bizi bir şey uğramadı. Allah korusun. Şu ana kadar bir şey olmadı. Koronaya falan yakalanmadık. İnşallah bundan sonra da olmaz. Biraz dikkat ettik. Topluma girmedik.
Ne bileyim verilen verilere dikkat ettik. Şu ana kadar iyiyiz. Bir sorun çıkmadı.
Siz uyuyorsunuz ama dışarıda uyulduğunu düşünüyor musunuz yani kısıtlamalara?
Vallahi Artvin'de genellikle uyuluyor. Ama diğer yerleri bilmem. Tabii uyumayanlar da var. Biraz da insanlar özellikle bu toplu olan yerlerde mesela cuma namazları, namazlar veya toplantılar, bazı toplantılar olur, yapılıyor. Görüyoruz ama ne yapalım? Yapılacak, bizim yapacağımız bir şey yok. İnsanların inanışları var, onlara da engel olamıyorsun.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi insanlar gene de maske, temizlik kurallarına uysunlar, aşılarını ihmal etmesinler. Başka türlü bu işten kurtaramayacağız yani. Yoksa bu salgın devam eder, ölümler olur. Yaşamak istiyoruz. Bu dünyaya geldik, bu yaşa kadar geldik. Bundan sonra işte sayılı günlerimiz olmasına rağmen bir sağlıklı bir şekilde yaşamak istiyoruz.
Çok sağ olun, sağlıkla kalın.
Teşekkür ederim.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Tahsin Arslan, Menekşe Kırtasiye'nin sahibiyim.
Kaç yaşındasınız Tahsin Bey?
68.
Covid aşısı olacak mısınız?
Elbette olacağım. Olmaz olur muyum? Tabii. Ondan başka kurtuluşumuz yok.
Peki aşı tam güvenilirlik sağlıyor mu hastalığa karşı sizce?
Vallahi olmasa bile olmamaktan daha iyidir yani. Olmak, mutlaka olmak lazım. Vallahi ben insanlara tavsiye ederim. Çünkü başka çaremiz yok. Kurtuluşumuz buna bağlıdır yani.
Aşı dışında aldığınız önlemler var mı?
Elbette maskesiz kesinlikle sokağa çıkmıyorum. Zamansız sokağa çıkmıyorum. Gördüğüm insanlara maske gezenlere gezmemeni tavsiye ediyorum. Elbette önlemlerimiz var tabii. Temizlik, hijyen mutlaka. Dükkana kimseye fazla almıyorum. Evet.
Alınan kısıtlamalar, yapılan kısıtlamalar size göre yeterli mi?
Vallahi yeterli değil de haksız kısıtlamalar var. Birisine yaz, birisine kış. Öyle olmaz. Kısıtlamalar elbette yetersiz. Çok yetersiz. Şimdi AVM'yi açar, bakkalı kapatırsan, dağları, otelleri açıp buradaki lokantayı kapatırsan tabii haksız kazanç olur. İyi değil tabii.
Sizce neler yapılabilirdi ki bu dönemi hem esnaflar açısından zararsız atlatalım hem insan normalleşelim biraz daha?
Vallahi çok sıkı bir denetim. 15 günlük veya 21 günlük kesin bir kapatma. Ondan sonra açılsaydı hiçbir şey olmazdı. Hudut kapılarının geçişlerini kontrol etmeli, uçakların iniş kalkışlarını kontrol etmeli, dışarıdan gelenleri kontrol etmeli. Bizim yoksa Türk milleti temizdir. Müslümandır, beş vakit namaz kılar, abdestini alırlar. Onun için hijyenden hiçbir sıkıntıları yoktur ama dışarıdan gelen maalesef bu işlere uymadıkları için. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, çok olun.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Mücahit Çiftçi, Akçök Ticaret'in işletmeciliğini yapıyorum.
Mücahit Bey, önceden dükkanınız akşamları da açık olurdu. Bu süre kısıtlamalardan dolayı saat akşamları kapatıyorsunuz. Nasıl etkilendiniz?
Ya benim malum iddia üzerine de çalıştığımız için gece maçları çok oluyor bizde.
Bunun etkisini görüyoruz. Ayrıyeten yine kuru yemiş olsun, işte sigara ne bileyim işte ufak tefek şeyler olsun bayağı bir etkiledi. İddia olarak zaten aşırı derecede etkiledi bizi. İnşallah en kısa zamanda biter. Böyle devam ediyoruz şu anlık.
Peki, alınan kısıtlamalar yeterli oluyor mu sizce?
Ya kısıtlamalar şöyle, biz dikkat etmediğimiz sürece ne kadar kısıtlama olursa olsun yeterli olmuyor maalesef. Önemli olan bizim dikkat etmemiz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Alınan önlemlere biraz daha dikkat edersek daha erken bu süreci atlatırız inşallah. Diyeceğim bu kadar, ne diyeyim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Doğan Köksal, Artvin Meloluyum.
Doğan Bey, ne işle meşgulsünüz?
Askerden sonra işsizim. İş gücü yok malum.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi şu anda aşırı kötü. Zaten işsizlik oranı gittikçe artıyor. Asgari ücret belli. Yani durmadan her şeye zam geliyor. Kötü.
Peki askere gitmeden önce de işsiz miydiniz?
Askere gitmeden önce halk oyunları antrenörlüğü yapıyordum. Yine sağda solda işler falan buluyordum. Bir şirkette çalışıyordum. Yani geçimimi sağlayabiliyordum o sırada.
Peki şimdi halk eğitim kursları tekrar açıldı. Siz neden yapmıyorsunuz?
Ya kurslar açıldı. Tabii bu askerdeyken benim vize falan yapmam gerekiyordu. Onları yapamadım. Ayrıca bu pandemi süreci çok kötü etkiledi. Öğrenci bulamıyorsun, salon yok. O yüzden yapamıyorum.
Pandemiyle ilgili konuşalım biraz da. Sizce alınan kısıtlamalar yeterli oluyor mu?
Ya alınan kısıtlamalara uysalar yeterli olma ihtimali birazcık daha var. Ama yani görüyoruz ki hükümet tarafından da kısıtlamalar uyulmuyor. Kongreler falan yapılıyor durmadan. Herkes iç içe, kucak kucağa oturuyorlar. Yani çay ocağında önde iki kişi yan yana çay içerken sıkıntı oluyor. Polis bunlara uyarıyor. Ama kongrelerin kalabalık oluşu ve bununla da işte övünmek yani çok sıkıntılı. Tedbirlere uysalar ya belki bir şeyler başarabiliriz.
Peki sizce ne gibi önlemler alınabilir?
Ya aslında devlette para olsa çok güzel önlemler alınabilir ama yani o kadar çok yok ettiler ki parayı. İlk önce o paraları geri getirmeleri gerekiyor önlem alabilmek için.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Osman Zeki Ağacı.
Osman Bey, yaklaşık bir yıldır bir pandemi süreci içindeyiz. Siz de Artvin'de İskebe Mahallesi'nde işletmecilik yapıyorsunuz. Bu dönemde nasıl etkilendiniz?
Bu dönemde tabii ki bütün dünya etkilendi. Özellikle biz böyle biraz ücra köşelerde olan biraz daha fazla etkileniyor. Yeni mahalle biraz şehir dışında kaldığı için biraz daha fazla etkilendik. Okulların olmayışı, işte görüyorsunuz masaların kaldırılması, Özellikle Artvin'i çok etkiledi.
Düğün sezonlarına da bir dur geldi, ya, duraklama oldu, bir es getirildi. Siz burada sanırım nişan vesaire organizasyonlarda da yer sahipliği yapabiliyordunuz.
Tabii bizim usta geniş bir salon var. Doğum günleri, işte kına, nişan, ufak şeylerde. Tabii bunlardan da mağdur kaldık. Masalar oturamıyoruz, oturtamıyoruz daha doğrusu. İşte tezgahla idare ediyoruz, idare etmeye çalışıyoruz. Tabii Artvin için biraz zor.
Sizin gibi böyle kafecilik de yapan işletmeciler genellikle şey söylüyor. Hani en azından bir masada bir kişiyi ya da iki kişiyi oturtabilsek bu bile bizim için çok iyi olacak diyor.
O konuya da şöyle değinmek istiyorum. Ben tabii bazen geziyorum. Bazı kurumlarda hani isim vermek istemiyorum da bakıyorsun ki topluluk var. Görüyorsun işte il dışındaki bazı kurumlarda mesela kayak merkezlerinde bilmem nerede burada topluluk var. Ama bize mesela kafe bölümlerinde öyle bir şey yok. Yani koca 7-800 metrekarelik bir alan. Yani her masaya bir kişi otursa da adam gelip çayını, kahvesini, simidini yese, sabah geliyor adam, veriyorum karton bardakla. Çıkıyor dışarıda, bir elinde bardak çay, bir elinde simit kahvaltısını yapıyor. Yani tabii bu tür şeylerde biraz tolerans tanınması gerekiyordu.
Bir yandan da bakınca insanlar marketlerde falan çok rahat alışveriş de yapabiliyor. Hani orada herhangi bir kısıtlama da olmadığı görülüyor.
Demin isim vermek istemedim ben, yani bütün şeyi kapsıyor. Ben geçen herhangi bir markete giriyorum, baktım kuruya girdim, hani var 20 kişi. Ama bizim kafelerde, hatta ben yine tezgahta unlu mamuller olduğu için tezgah işimiz var. Sadece kafe olanları bir düşün. Hani yüklü bir miktarda kira veriyor. Bir senedir kapalı. Hani gerçekten ben onların halini düşünemiyorum yani. Kirası.
Peki bir de bir yandan hani imalat işiniz de var içeride. Yani son zamanlarda temel gıda ürünlerine de aşırı zam yapıldı. Bu nasıl etkiliyor size? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bunlar tabii ki çok geniş çapta uzun zaman konuşmak lazım. Kısa bir şey anlatayım. Mesela basit bir şey yumurta. Bizim en çok kullandığımız şeyler. Yumurta 15-16 lira, 13 lira aldığımız yumurta oldu 23 lira. Biz şimdi yumurta 23 lira oldu diye biz simit, poğaçayı, pastayı ne yapamıyoruz? Zam yapamıyoruz. Müşteri etkileniyor, müşteri böyle bir şeyi yansıtamazsın bu dönemde. Ama tabii ki bu dünya, Türkiye genelinde bu zamlar hep böyle el altı yürüyor. Marketlere gidiyorsun, bugün 1 liraysa yarın 2 lira. Ama bizde öyle bir şey yok. Ekmek aynı 2 lira, simit aynı 1 lira, 1,5 lira, 2 lira. Biz zam yapamıyoruz ama temel gıdalarda her gün bir zam var. Tabii ister istemez biz de etkileniyoruz.
Sizce kısıtlamalar yeterli oluyor mu?
Kısıtlamalar aslında şöyle, yani yeterli oluyor desem Yeterli olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü cumartesi pazar nedir? Kısıtlama var değil mi? Sokağa çıkma yasağı var. Ama marketlere bakıyoruz tıkım tıkım. Sokaklara yine aynı. Madem kısıtlama var, tam kısıtlama var, bir an önce bu işi bitirmek.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah tez günlerde kurtuluruz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Merhaba, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Sebahat Torun.
Ben Naim Soykan.
Pandemi sizin için nasıl gidiyor? Kısıtlamalardan nasıl etkilendiniz?
Şöyle bir şey, kısıtlamalar, ben Allah'a şükürler olsun idare ediyorum. Bir emekli param var. Azdan çoktan yetiyor ama çevrem bunun onların şey eksikleri bizi rahatsız ediyor tabii ki hısım akraba olarak. Pandemi korkunç bir hayat. Önümüzü göremiyoruz. İnşallah sağlığımız erken bir zamanda kavuşacağız. Onu bekliyoruz.
Temel gıda ürünlerine gelen zamlar var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi gücümüzün çektiği kadar alıyoruz. Yani fazlasına gidemiyoruz. Hani gittiğimiz yerde raflarda en ucuzlarını takip ediyoruz. Ona göre yola çıkıyoruz. Yani maaşı değerlendiriyoruz. Ne aşağı ne yukarı gibisinden.
Emekli maaşlarına gelen zamlar var. Yani yetiyor mu?
Çok az, yeterli değil. Çok az, yeterli değil. O onu kapsamıyor ki yani. Her şeye zam gelince %100 biz zararlı çıkıyoruz yani.
Alınan kısıtlamalar yeterli oluyor mu şu ana kadar yapılan kısıtlamalar?
Alınan
Pandemiyi engellemek için, yani hastalığı engellemek için akşam saatlerinde uygulanan kısıtlamalar, hafta sonu kısıtlamaları.
yani böyle giderse çok güzel. Yani biraz daha gitmesi gerekiyor. Çünkü yani bu kadar düzeldiyse biraz daha dikkat ettiysek daha da ileride güzel şeyler göreceğiz. Yani pandemiden hani bu pandemiyi atıyorum sokaklarda insanlar yok, herkes evinde. İnsanlar ne bileyim hani kendimizi korumak zorundayız yani insanlar böyle bilsinler. Herkes böyle yaparsa dünyamız, Türkiye'miz, ilimiz kurtulur yani.
Aşı oldunuz mu?
Aşı olmadım da 65 olmadığım için ben Covid geçirdim. Biz de bekliyoruz. Biz de bekliyoruz. Biz de istiyoruz aşıyı.
6 ay sonra olunuyor Covid geçirenlerde aşı.
Evet, bekliyoruz zamanla. Gerekenler yapılsın. Sağlık teşkilatımız daha önemli şeyler. Biz evdeyiz. Canı darda olanlar yapılsın daha çok. Hastanede olanlar işte zaten yapılıyor onlar da. İnşallah bize de gelecek.
Yani aşıya güveniyor musunuz? Aşı etkili olacak mı sizce? Hastalığın bir nebze.
Tabii ki güveniyoruz. Tabii ki güveniyoruz. Aşıya güvenilmez mi? Ta çocukları doğum esnasında başlayan aşılar var. Çocuklarımız o şeyle buralara geldi. Bu aşı da zaten hastalığımızı kurtaracak bir aşı.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim ilginizden dolayı. İnşallah iyi günlere kavuşacağız.
İnşallah.
Evet, çok sağ olun.